Gördün mü artık aşağılara falan da düşmüyoruz Johnny. Bekle bekle Mert erken dur bekle. Bir dakika dur.
Ya şu buranın aşağısı tamam mı? Şu zincir bir vursun.
Pardon. Go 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 go.
Evet, bu işin suyunu çıkardık. Cidden özgün videolar atınca izlemiyorsunuz. Ama merak etmeyin, bu son tokatlama videosu. Bu kısımları kendi görüntünle yapsan daha iyi değil mi? Cidden insanın izlemesi kaçıyor. Yani böyle çekmek çok daha zor. Ancak senin için bu video böyleyiz. Limonata yapıyorum bu arada. Bilmeyenler kekeme olduğum için kamera karşısında konuşmak çok zor. Ondan sizi artık şu animasyondan kurtarıp ağzını açmayan bir Avelman'la buluşturuyorum. Tamam, en son iki kişilik bir tokatlama oyunu yapmıştık. Squid Game ikinci sezonu izleyenler buradaki oyunu oradan araklamış olabilirim. Her iki kişi de iki eliyle taş kağıt makas yapıyor. Sonra bir elini geri çekiyorlar. Kazanan karşı tarafa tokat atıyor. Kaybedense bir tarafını koruyor. beş kere tokatlayan kazanır. beş demiştim ama bunun çok olduğunu fark ettim ve şuraya canı bir ile beş arası ayarlayabileceğiniz bir bölüm ekledim. Artık çok daha hızlı oyun oynayabileceksiniz. Evet, bu haftanın özel konukları Limon Kor Tayfa. Ama aşırı kor, yani Tuğkan abi, Funda abla, Rane ve Kordi Reis var. Herkese ekleyecek ne zamanımız ne de gücümüz var. Onları da eklememi isterseniz yani bu video bin küsür like gelmeli. Like dediğim beğeni gelmeli ki aksi takdirde bu tabii ki de son tokatlama videosu olacak. Tamamdır. Öncelikle sizleri severek izliyorum. Aksi takdirde bu oyunu sizleri eklemezdim. Oyunda da eğer kalsın tarzı bir isteğiniz olmazsa bir hafta sonra sizleri oyundan kaldıracağım. Belki iki. Yani belki o da. Tamam, önce hangisinden başlayalım? Ops. Kordi'nin adının Bedirhan olduğunu ilk öğrendiğimde çok üzülmüştüm. Yani kötü bir isim değil ama sanki böyle Cenk tipi var. Şu resimde A I ile üç D halini oluşturdum. Tamam, fena değil, böyle dört tane hali var ve ikinci deneme olarak şu resmini kullandım. Ancak burada da şişeleri oluşturdu. Şurada Kordi galiba. Arka planı ve öndeki şişeleri silip tekrardan A I'ya verdim. Böyle öpücük atan bir zargana altmış yaşında bir Kordi'miz var. Böyle bir prensepsimiz var. Bir Tazmanya sepsimiz. Evet, bir Cyberpunk Kordi'miz var.
Saçları dökülen yayıncımız kafasına çimen ektirdi. Ya ne yapacağımı bilmiyorum ama belki bunu düzeltebilirim. Düzeltemedim arkadaşlar çünkü şurada garip bir organı var. Bu, bu böyle kirpik mi olur kardeşim? Of, ilk kez biri için dördüncü denemeyi yapacağım ve bu resmi seçtim. Umarım olur. Evet, sonuçlar. Bir kurt adamımız var. Cordiseps. Sonucumuz böyle. Bu kim dediğinizi duyuyorum. Ben de bilmiyorum ama bileceğiz.
Elraenn, elraenn, elraenn. Kordi derine sapla kelime saplar heyhat. Sense geride saklan beyne takılı key kart. Derine kazılı şeytan bir kerelik acıma peyzat.
Tamam, bir ara tercih ettiği bir saç modeli vardı. Onu yaptım. Evet, sırada RRaenee var. Yemin ederim tekte oluşturdu. Kordi'den ne çektik ya. Ama tabii biraz biraz düzeltmemiz lazım. Yalnız Nemesis ablayı da tekte oluşturdu. Saçına da biraz fondöten bulaşmış ama hallederiz. Diğer tokatlama oyununa bilerek kadını eklememiştim arkadaşlar. Çünkü oradaki amaç karakter tokatlamaktı. Bu oyunda farklı bir amaç var. O yüzden şimdilik ekledim. Ve Limon Tayfa Kralı.
Bir çeşit Viking ve Arap elraenn.
Evet, bu nasıl bir genetik ya? Allah'ım, birilerine çalışan bir dil bile vermiyorsun. Bazılarına bu adil mi kardeşim? Bilmeyenler geçen hafta tekrardan kekeme olduğum için bir işte favori aday olmama rağmen red aldım. Böyle küçük bir not. Birazcık duygu sömürüsü. Evet, dört tane örnek oluşturdu. Bu saç modeli de fena olmamış ha. Tuğkan abimiz çok değişti. Tamamdır, yeni fotoğraf ile oluşturdum. Böyle yirmi yaşında bir elraenn'imiz var. Biraz el atıp yirmi yedi haline getiriyorum. Ya bu A I nedense Tuğkan abiyi çıplak ve kıllı hayal etmiş. Aa, tam mavi tişört giydiriyorum. Bir ara mavi markası Tuğkan abiye sponsordu. Yani şöyle bir mavi bir üst giyiyordu. Çıldırıyordum artık çıkarsın diye. Arkadaşlar asıl birinci sezon videolarımı izlemeyi unutmayın. Birinci sezon altında sekiz tane video atmıştım. İlk videomu yapmam yaklaşık bir buçuk yıl sürdü. Çünkü üç yüz saat boyunca çizdiğim bir tabloyu hediye etmek isterken arkadaşlarım beni sattığı için hediye edemedim. Ve tabloyu imha etmekle tabloyu tatile götürmek arasında yazı tura attım.
İzleyin ve neler olduğunu görün.
Az önce fondu açıp kapadın. Pişman olmayacaksın. Ne o ya?
Değil. Yani ben
Johnny şu an o videoyu izleyemeyiz ya.
ikinci videoda da tablo baya baya konuşmaya başlıyor.
Üç, iki, bir. Yeter artık, beni hamama sokup videomu çekiyorsun.
Hatta dördüncü bölümde Zürih'teki bir çikolata fabrikasına gidiyorum ve çekime birisi olduğum için anlatmam çok zor olduğu için o bölümü şarkıyla anlatıyorum.
Çikolata diyarı bir harika. İçeri daldım hemen, aman tanrım bu ne kocaman bir şelale çikolatası.
Bu video biter bitmez birinci bölüm hediye edilemeyen çizimi izlemeyi unutmayın. O zaman devam. Tamamdır, herkese oyuna ekliyorum. Tamamdır, bu haftaya özel yeni bir mekanik eklemem lazım. Yani yeni bir şey, örneğin kişiye özel tokatlama sesleri.
Vakti geldi dostlar. Benim derece ölçerim yok.
Alo. Alo.
Böyle yersin.
Gel gel.
Tadını çok merak ediyorum bu arada. Sevilmek istiyor musun? Limon yollu oğlum.
Yani özel sesleri bulmak için uğraştım bayağı. Birkaç tane ses ekledim ancak yardım etmek isterseniz Instagram hesabımız üzerinden ya da Discord ya da buradan tabii ki de bir şekilde bana link vesaire ulaştırırsanız ben de oradaki sesleri eklerim. Ve artık oyunu deneme zamanı. Evet, oyuna girdik. Limon tayfayı buraya ekledim. Oyunu tek başınıza da bot ile de oynayabilirsiniz. İlla iki kişi olmanıza gerek yok. Bir kırk yaşında Cordyceps'imiz var. Bir Run A'miz var. Bu iyi oldu. Bayağı kulağımda Rane'nin gülüş sesi daha iyi geliyor. Yani öyle hissediyorum. Nemesis de çok başarılı ve
Bir çeşit Viking ve Arap elraenn.
tamam, orta alana gelerek oyunu başlatıyoruz. Önce iki el seçiyoruz. Ardından bir elimizi geri çekiyoruz. Evet, kaybettim. Şimdi korumak için bir tarafımı seçiyorum.
Limon yollu oğlum.
Yedik. Bu sefer bizde.
Böyle yersin.
Müziği abim yaptı bu arada. Geçen haftaki v v v aa, geçen haftaki videoda var.
Darbeli matkabı al gel.
Bu tokatlama videosu bir seri arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz tabi. Umarım beğenmişsinizdir. Oyunu artık Fortnite üzerinden kendi geliştirici hesabım altından oynayabilirsiniz. Hemen şu kodu yapıştırın ve tek başına ya da iki kişi olarak oyunu oynamaya başlayın. Oyunu favorilere eklemeyi ve geliştiriciyi yani beni takip etmeyi unutmayın. Oraya yeni oyunlar ekledim. Onları da oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir de hediye edilemeyen çizimi lütfen izleyin. O zaman bye.
Alo. Alo.
Ve Limon Tayfa fena olmamış yani. Tuğkan abimiz çok iyi. Tamamdır, yeni fotoğraf bile oluşturdum. Böyle.